Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evrenin en tehlikeli ve gizemli yapılarından biri olan galaksi katili kara deliklerden bahsedeceğim. Kara delikler galaksileri nasıl yok ediyor? Hem de onları aç bırakarak. Haydi gelin bu inanılmaz fenomeni detaylıca inceleyelim. Kara delikler evrenin derinliklerinde galaksilerin merkezinde yer alıyor ve bildiğiniz gibi çekim güçleri o kadar güçlü ki ışık bile kaçamıyor. Ama onları asıl tehlikeli yapan şey sadece maddeyi çekmeleri değil. Bir galaksiyi yok etmek için daha akıllıca bir yöntem kullanıyorlar. Galaksileri yavaş yavaş aç bırakmak. Peki bu nasıl oluyor? Kara delikler galaksilerin büyümesi için hayati önemde olan soğuk gazı adeta tüketiyor. Galaksinin merkezinde büyük bir enerji patlaması oluşturuyor ve çevredeki gazı dağıtarak yeni yıldızların oluşmasını engelliyor. Bildiğiniz gibi yıldızlar bir galaksinin yaşam kaynağı. Eğer yeni yıldızlar oluşmazsa galaksi yavaş yavaş ölüyor demektir. Kara deliklerin yaydığı bu yoğun enerji galaksilerin içindeki soğuk gazı bir araya getiremiyor. Bu da yıldız oluşumunu tamamen durduruyor. Bu da demek oluyor ki galaksi yaşlanmaya başlıyor. Yıldızlar sönüyor ve sonuçta galaksi yok oluyor. İşte bu yüzden bilim insanları bu süreci galaksiyi aç bırakarak öldürme olarak tanımlıyor. Bu kara delikler özellikle devasa galaksiler üzerinde çok etkili. Onların büyümesini durduruyor ve sonunda tamamen yok olmalarına yol açıyor. Peki, bu kara delikler sadece evrenin sonunu mu getiriyor, yoksa evreni yeniden mi şekillendiriyor? İşte bu hala bilim insanlarının araştırdığı büyük bir sır. Gelecekte kara delikler hakkında daha fazla bilgi edindikçe, evrenin bu devasa yapılar tarafından nasıl şekillendiğini ve galaksilerin yaşam süreçlerinin nasıl sona erdiğini çok daha iyi anlayacağız. Eğer kara delikler hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.